Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Arkadaşlar, Android telefonlarda bilinmeyen özellikler hakkında video çekmeye devam ediyoruz. Şimdiki videomuz yazı yazma şekilleriyle ilgili olacak. Ee, ardından e, telefonunuzda yavaşlama, kasma, RAM'inizde doluluk varsa bu durumda ne yapmanız gerekiyor? Onları göstereceğim. Onun için e, lütfen videoyu baştan aşağı dikkatlice izleyin. E, hemen fazla uzatmadan videomuza geçelim. WhatsApp'a gireyim buradan. Şu anda ekranda gördüğünüz arkadaşlar şu yazı yazma şekillerini göstereceğim. Hemen. Ee, şimdi arkadaşlar bu bizim normalde klavyenin otomatik olması gereken yazı yazma şekli. Herkes de bu böyledir zaten. Şimdi alt tire yapıp yazımızı yazalım. Tekrar alt tire yaptığımız zaman yazının şekli değişti.
Created with free version for non-commercial use.
Aynı şekilde bir daha yıldız alt tire tekrar yazımızı yazalım. Alt tire yıldız, gördüğünüz yazı kalın oldu. Öbürü de şu, şu işareti koyduktan sonra yazımızı bir daha yazalım. Tekrar aynı işareti koyduğumuz zaman üstü silinik oldu. Gördüğünüz arkadaşlar bu üç yazı yazma şeklini günlük hayatınızda mesajlaşmalarınızda kullanabilirsiniz. Değişik, farklı görünmek isterseniz e, bunu kendi hayatınızda e, yer edinip kullanırsanız sizin için daha iyi olur. E, öbürü de arkadaşlar, şimdi size şunu söyleyeyim. Google'da günlük olarak girip e, web sitelerinden herhangi girdiğiniz bir web sitesinde veyahut da bir araştırma yaptığınız zaman bu verilerin hepsi bir yerde depolanıyor. Siz bunları sürekli temizlemeniz gerekiyor. Siz bir yılda, beş yılda, on yılda bunları temizlemezseniz bunlar burada kalır. Ve kaldıkça telefonunuzda ilerleyen zamanlarda kasma, yavaşlama, RAM'inizde doluluk olur. Bunu sürekli temizlemeniz gerekiyor. Onu da ne nasıl yapmanız gerekiyor gösterelim.
Version for non-commercial.
Google'a girin. Şurada sağ üst köşede üç nokta var. Buraya basın arkadaşlar. Ayarlar gelecek. Ayarlar şurada. Şöyle ayarlara girin. Böyle bir sayfa karşılıyor bizi. Hemen şurada site ayarları yazıyor. Buraya basalım. Şimdi arkadaşlar her telefonun marka ve modeline göre bunlar biraz farklı olabilir. Ama çoğunlukla hepsi aynıdır. Yerleri farklıdır sadece. Şöyle bir sayfa geliyor. Buradan da depolanan veriler. Şu. Burayı tıkladığımız zaman Şöyle bir sayfa gelecek arkadaşlar. Şimdi ben ee, bir beş dakika önce tekrar video çekmeye çalışıyordum. Bir aksilik oldu, çekemedim. O sıra ben burayı komple temizlemiştim. Normalde benim burası doluydu. Sizin de muhtemelen baştan aşağı doludur. Bu, bu sayfaya geldiğiniz zaman şu en altta tüm verileri temizle yazıyor. Buraya basın arkadaşlar. Ne var ne yok burada hepsini temizleyecek. Bunu yaptıktan sonra telefonunuzda gözle görülür bir hızlanma e, göreceksiniz. Kasmaların azaldığını göreceksiniz. Aynı zamanda RAM'inize yer açmış olacaksınız. Buna, bu tür şeylere dikkat edin arkadaşlar. Çünkü telefonun ömrünü bitiren bunlardır. Arkadaşlar benden bu kadar. Sizden ricam YouTube kanalıma abone olmayı, videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.